Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, di- diğer video, mesela bunu patlattığımız videoda bu topu patlatmıştık. E, onu izlemediyseniz izleyebiliriz. Bu, to- bu topu bugün keseceğiz arkadaşlar. Ben video uzun olmasın diye biraz kesmiştim. Yine telefonumuzu dayıyoruz ve videomuza geçiyoruz. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle topumuzun içi. Ben video çok uzun olmasın diye e, yani siz de çok sıkılma sıkılmayınız diye ben çoğunu kestim yani. Şöyle keselim. Of vallahi çok, oha. Oha arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Bu ne? Hop hop. Evet. Bunun dikişi varmış arkadaşlar. Baksanıza, bunun dikişi var. Bunun dikişi var. Da bu ne lan? İçinde para var. Evet, yine en sevmediğiniz motor sesi. Şöyle gelelim. Da bayağı iyiymiş. Şöyle bir şöyle. Şöyle bir keselim. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım. Ee, kestiğimde kestiğim zaman e, açacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesin. Kes ay kesin ne alaka? Arkadaşlar bakın, kestim. Böyle bir şey. Bunun da içinde bir şey var. Jelatin gibi bir şey. Şöyle çıkartmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Çıksana. Çıkmıyor arkadaşlar. Bakın bu da bunun şeyi. Bu şu anda böyle. Küçük bir uçakla bunu yaptık. Yani yani bu bir atasözüne benziyor. Yorumlarda yazabilirsiniz atasözünü. Neye benziyor gibi. Ben söylemiyorum şimdi. Söyleyeyim mi? Sekmiyor lan. Of, sekmiyor. Ben bunu ne yapacağım şimdi arkadaşlar? İçi de böyle. Selamlar. Selamlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi bunu kestik. Basketbol topunu. Sağdaki ve soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.